Enderun Medya. Abdullah Yıldız. Bir kaderden öbür kadere kaçmak. Deprem, sel, yangın ve bulaşıcı hastalıklar gibi çeşitli felaketler vesilesiyle zaman zaman gündeme gelen ve ulu orta tartışılan kader konusu kritik bir meseledir. İstiklal ve istikbal şairimiz olduğu gibi aynı zamanda gerçek bir İslam şairi ve Kur'an şairi de olan Mehmet Akif Ersoy, bu hassas konuyu safahatında ashab-ı kiramın kader meselesine bakışını yansıtan bir olay üzerinden anlaşılır hale getirir. Bir sefer sırasında ordusunun veba salgını olan şehre girmesini yasaklayan Hazreti Ömer'e komutan Ebu Ubeyde radıyallahu anh sorar. Ya Ömer, Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsunuz? Hazreti Ömer, evet der. Allah'ın bir kaderinden öbür kaderine kaçıyoruz. Merhum Mehmet Akif bu olayı şöyle şiire döker. Yarın dönün diye ashaba emri verdi Ömer. Ales seher düzülürken cemaatiyle yola. Ebu Ubeyde çıkıp, ya Ömer, uğurlar ola. Firarınız kaderullah'tan mıdır şimdi? Demez mi? Hazreti Faruk döndü. Doğru, dedi. Şu var ki bir kaderullah'tan kaçarken biz koşup öbür kaderullah'a doğru gitmedeyiz. Zemini otlu da etrafı taşlı bir derenin, içinde olsa deven, ya Eba Ubeyde, senin tutup da onları yalçın bayırda sektirsen, ya öyle yapmayarak otlu semte çektirsen, düşün, kaderle değildir şu yaptığın da nedir? Doğrusu Hazreti Ömer'in bu muhteşem ifadeleri, kader meselesi hakkında kıyamete kadar zihinlerde oluşacak sorulara cevap teşkil edecek kıvamdadır. Allah'ın bir kaderinden öbür kaderine kaçmak. Tıpkı deveyi yalçın kayalıkta tutarsan aç, otluğa çekersen tok olmasının kaderle oluşu gibi. Akif aynı minvalde Mevlana'dan ibretlik bir hikaye aktarır. İhmalkar bir adamcağızın evi iyice eskiyip neredeyse harabeye döner. Duvarları da delik deşik hale gelir. Adam her gün evine bakar ve şöyle der. Beni haberdar etmeden sakın yıkılma ha. Maazallah çoluk çocuk mahvoluruz.
Gün gelir köhne ev daha fazla dayanamayıp yıkılır. Ailesi enkaz altında kalan adam evine bakıp döner de der ki, meğer aldanırmışım desene. Ne oldu bunca niyazım ey aşinayı kadim? Çocuklarım olacakken ben oldum işte yetim. Sakın yıkılma haber vermeden demez miydim? Bu muydu senden azalim, bu muydu ümmidim? Hikaye bu ya. Taş ve toprak yığınlarına dönüşen harabe ev dile gelir ve zavallı Adem'e der. Haksız infiali bırak. Geçip de karşıma feryat eder misin şimdi? Haber mi vermedim? Ama kulak veren kimdi? Duvarlarında yarık sandığın ağızlardan birer zebanı tezallüm uzattım ey nadan. Fakat çamurla kapardın da her gün ağzımı sen, ziyade söyleyemezdim, susardım artık ben. Hikaye halimizin aynıdır değil mi? Diye sorar Akif. Sonra da cevabını yine kendisi verir. Evet ama şu farkla. Duvarlarının bir hayli kısmı yıkılmış olsa da millet binasını ayakta tutan temel sağlamdır. Kuvvetimiz de vardır. Adam olur da el birliğiyle gayret edip çalışırsak kurtulur, eskisinden de iyi oluruz. Umudun şairi Mehmet Akif'in dediği gibi, yaşadığımız felaketlerden ders alır da maddi ve manevi olarak özünde sağlam olan temellerimizi el birliğiyle tahkim eder ve geleceğimizi de hep birlikte o sağlam temeller üzerine inşa edersek, kaderimiz de öyle şekillenir ve yarınlarımız için umut var olabiliriz inşallah.